Take it loose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
İkiz Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet Yener. Bugün sizlerle Skyblock'ta 39. Millet bölümündeyiz millet. Bugünkü yapacağım şey apartman, gördüğünüz gibi video başında. Şimdi şunu söyleyeyim, bunun yapımcısı ben değilim. Boşa yorumlarda yazmayın. Yapımcı sen değilsin. Yapımcısı sen değilsin. Boşa kendini tanıtıyorsun. Kendisi tanıtmıyorum millet. Dediğim gibi yapımcısı ben değilim. Onu ilk baştan söyleyeyim. Lazım olan eşyalar boyalı kil, beyaz boyalı kil, ince cam, ince cam, siyah, merdiven, taş, gri halı ve gri yün lazım. Bir de ışık şey lazım sanırsam. Şöyle bir hemen bir saniye şöyle yukarı gidip ışık şey alıp gelmek istiyorum. Millet gerçekten çok güzel bir apartman. Gördüğünüz gibi 500 ping alıyorum abi. Şimdi bana yaklaşık şuradan şu anlık sanırsam bir 64'lük yeter. Tamam, bir 64'lüğü alalım. Biz tekrar ise yazalım. Tamam. Bu skins'i de burada kaldıracağım. O benim skinsimden eski skinsim. Şimdi şöyle bir gidelim. Apartmanı ben oraya kuracağım. Dediğim gibi bir blok yükseklikte yaparsanız benim için daha güzel olacak. Çünkü zemin biraz büyük olacak. Şimdi ben buraya kurayım. Etrafına çiçekler ekeceğim için etrafı boş kalacak. Şimdi şöyle yapıp üstüne koyayım ben bir saniye. Şu beyazı. Tamam, güzel. Şimdi 5 blok yana doğru gidelim. 3, 4, 5. Tamam, güzel. Şimdi 5 blok yukarı çıkın. 2, 3, 4, 5. Tamam, bu da güzel. Gene bunun aynısından yukarı çıkmamız gerekiyor. Tamam, bu güzel. Şimdi ben buraya şu bloğu koymam gerekiyor. Yoksa çıkmam gerekiyor buna. Yoksa zıplamıyor buraya. Yani tam zıplıyormuş. Şimdi 1, 2, 3. Aynısını bu kenarlara koyuyorsunuz ince camı ve altına ince cam. Şuraya da ince cam. Ortaya siyah cam. Siyah cam, ince, ince. Sebebi şu, uzaktan kapı gibi gözüküyor millet. Onu da söyleyeyim. Şimdi neden bir blok yukarıda yaptım? İyice ileriki zamanlarda anlayacaksınız. Şimdi şu taşı şuraya koymam gerekiyor. Şimdi dediğim gibi şunu söyleyeyim, gerçekten zor. Bu yüzden kağıdı ve resim, yani telefonla çektim. Ondan bakarak yapıyorum. Kusura bakmayın, dediğim gibi yapımcısı ben değilim. Şimdi bu yan tarafa 5 blok. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi millet videoda sesler gelirse kusura bakmayın çünkü evde misafirler var. Onu da söyleyeyim ilk öncesi. Tamam, buraya 5 blok yukarı çıkıyorsunuz. 5 blokta yana doğru gidiyorsunuz. Buraya doğru. Şimdi aynı şekil gene 2, 3, 4, 5. Tamam. Burası da aynı şekil. Gerçekten güzel bir apartman. Odaları var işte, odaları da büyük. Bana göre şey de büyük. Deposu da büyük. Bildiğin şey, bodrum katı var bunda. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde gözükecek. Şu anda biz şunu yapmak istiyorum millet. Bir saniye bekleyin şurada. Şunu yapalım.
Bize stone gerekecek. Yani stone brick gerekecek kısacası. Yani basamak gibi bir şey sanırsam o da. Şu gerekecek bize. Tamam, bunu da alalım. Şöyle bir gidelim ileri doğru. Dediğim gibi millet, yani ben bilmiyorum kısacası. Yapımcısı ben değilim, onu söyleyeyim. Gerçekten çok zor. Kağıda bakarak söylüyorum her şeyi. Şimdi bunda ise yine şu var. Şöyle 1, 2, 3. Tamam, 3'e kadar gelin böyle aynı şekil. Sizin için daha güzel olacaktır. Bak şimdi. Şimdi bir şöyle aşağıdan bir kat indir. Tamam mı? Yaklaşık burayı sonra ayarlamayı planlarım. Çünkü bayağı bir uzun. Burası bayağı bir uzun. Buraya bahçe falan yaparım. Şimdi millet, şunu söyleyeyim. Yana doğru, ön sağa doğru yaklaşık 11 blok gideceğiz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Umarım Fraps kaydediyordur, kaydediyor. Tamam. Şimdi buranı yapalım hemen. Şimdi bir kat çıkın abi. Tamam mı? Şöyle bir kat dizdikten sonra şöyle bir hemen bir katı dizmeye başlayın. Bir de millet uçma yok oyunda, bu yüzden kusura bakmayın. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hemen telefona bakmak istiyorum. Buranın resmi nasılmış? Bir saniye millet. Yani buradaki cam çünkü biraz karışık duruyor. Şimdi sanırsam evet. Şimdi burada iki blok boşluk, yani şununla bir arası boşluk. Şimdi iki cam buraya koyuyorsunuz. Araya gene iki blok boşluk. Şuraya gene bir cam. Tamam. Sonra gene buraya komple 5 kat aynı şekilde diziyorsunuz. Gerçekten zor bir şey çünkü bayağı bir uzun süre, yaklaşık 8-9 katlı. Millet bunu Türkçe Survival'da da yapmayı planlıyorum. Gerçekten güzel bir şey, ben beğendim. Dediğim gibi multiplayer yaparsam en azından orada kalabilirsiniz ve multiplayer'da server için diyorsunuz da millet şunu söyleyeyim. Serverde siz hiçbir şey kıramazsınız. Sadece gezebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle gözükecek ve aynı şekilde gene buraya doğru gidiyorsunuz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. Gene aynı şekilde böyle diziyorsunuz. Ve millet yani video aniden kesersem kusura bakmayın çünkü sesler gelebilir. Şimdi gene böyle aynı şekilde gene buraya 2 ve 1, 2 aynı şekilde boş. Gene ortada 2 boşluk var. 1, 2. Tamam. Güzel. Güzel gidiyoruz. Hiçbir aksilik yok. Umarım yoktur. Umarım bir yerde de yanlış yapmıyorumdur. Abi video kasıyor nedense sanki. Render yaparken de hiç kasıyor gözükmüyor. Neyse şöyle bir devam edelim. Tamam. Güzel. Burası bitti. Gördüğünüz gibi millet ön tarafı böyle kolayca. Gerçekten böyle olduğuna bakmayın. Süslediğim zaman daha güzel gözükecek. Şimdi yana doğru bakalım. Yana doğru kaç gidiyormuşuz? Toplam 18 blok gidiyoruz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ben duvara değiyor zannettim. Şimdi burada da aynı şekilde 18 gideceğiz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, 8 tane koyduk. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam şimdi millet. Buraya da 5'er tane kapatalım. En azından yanları şu anlık hiçbir şey koymayacaksınız.
İkinci katta koymaya başlayacağız. Ve millet önereceğiniz bir spam demişim ya. Spam ne demek ya? Spam mı, spam mı dedim, spammer mı dedim, hiçbir fikrim yok. Neyse millet, eğer biliyorsanız öyle farm gibi bir şeyler yorumlarda söyleyin hangi farmları yapayım diye. Şimdi yanlışlıkla biz aşağı düştük. Nedense kasma yaşıyorum sanki şu an. Tamam, buraya 5'ten koyduktan sonra millet arkaya toplam 27 tane gidiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Bir saniye lan. Ben oraya 18 gitmedim ki. Lan 18 gitmedim. Ulan fail oldu lan. Fail oldum. Neyse millet, kusura bakmayın. Dediğim gibi yapacak bir şey yok. Biraz şişirmiyorum. Yaklaşık 5 kere 6 kere deniyorum. Her birinde bir aksilik oluyor. Bu sefer işte fail olursa olsun, olmuyorsa olmasın, beni ilgilendirmez. Oraya 18 gittim emin değilim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tamam, burada biz ya bir yanlışlık yapmışız. Tamam, hemen düzelttik yanlışımızı. Tamam. Yine aynı şekilde 20, tamam 27. Yani burası toplam 27 millet. Dediğim gibi mikrofonla ses klavyesi mouse gelecek, kusura bakmayın. Millet benim mikrofonum yok. Laptopun mikrofonu var. Onu da söyleyeyim. Ekipman vlogu derseniz adı üstü bir mouse var. Mouse'a ayrı mouse. Klavyede yani laptopun klavyesi. Şimdi gene bunu aynı şekilde dolduruyorsunuz millet. Burada yapacak hiçbir şey yok çünkü gerçekten. Millet 400 abone olmuşuz. Bunun için gerçekten çok teşekkür ederim. Ona özel bir video hazırlıyorum millet. Onu da söyleyeyim. Yaklaşık 3 gündür uğraşıyorum. Harbiden çok zor bir şey. Yani Skyblock'ta öğrendiklerimin her şeyi videoda göstermeye çalıştım. Yani şunu söyleyeyim. Gerçekten ben yaptım. Yani boşa demeyin başka birisi yapmıştı. Şimdi etrafı böyle kapatıyorsunuz millet. Hiçbir şey yapmıyorsunuz burada. Şimdi şöyle bir kapatalım. Yine aynı şekilde 5-5 çıkmak zorundasınız. Yani ilk kat gerçekten çok zor ama bir üst kat ya da ikinci kat, dördüncü kat harbiden çok zor. İkinci katı yaptığımız zaman zaten 2, 3, 4, 5 diye gelecek çünkü hepsi birbirine benziyor. Balkonu var, harbiden çok güzel bir şey. Ben bunu yapmayı bir dakika 5'e vurmuşuz ve 5'e vurmuşuz. Şimdi genel şekilde burayı ikili ikili gidelim şöyle. Gerçekten kolay bir şey. Ben beğendim millet. Dediğim gibi yapımcısı ben değilim. Bu yüzden yorumlarda söylemeyin. Yapımcısı sen değilsin dedi. Zaten ben değilim. Eğer hatırlayabilirsem adamın ismini, sanırsam ismi Treko'ydu. Treko mu, Tikoroko mu, öyle bir şeydi ismi. Gerçekten güzel bir şey. Şimdi şöyle bir bakalım. Tamam. İçi... Abi senin burada ne işin var? Gel bakayım aşağı bir kapışalım. Tamam, seni öldür. Seni öldürdük. Şimdi iç dizayna geldik millet. İç dizayn gerçekten çok zor. Şimdi ışık bize şimdi lazım. Millet burada yapacağım şey şunu. Şu balta küreği çıkarayım. Şimdi 5 blok geri doğru gidelim. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, ışığı buraya koy. Normalde deniz feneri de koyabilirsiniz. Şimdi bunun üstüne şunu koy. Tamam, koydum. Şimdi gene aynı şekilde 5 blok buraya gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Buraya da aynı şekilde bunu koyuyoruz.
Şunun üstüne bir çıkalım. Tamam, güzel. Şimdi gene aynı şekilde ortayı gene dolduruyoruz 5'e kadar. Tamam, burada hiçbir şey dokunmuyoruz. Ortaya şunu ekliyoruz. Tamam mı? Şimdi yünden bir şöyle geliyoruz. Yünü şöyle arkaya döşüyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi yünü döşedikten sonra bir saniye, burada bu olmayacak. Burada şu olacak. Gelelim seninle beraber. Burada bu olacak. Tamam. Burada bir sıkıntı var mı? Yok. Tamam, burada hiçbir sıkıntı yok. Buraya da aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve şunu şöyle döşüyorsunuz. Tamam mı? Bir saniye. Şunu da kapat, açalım önünü. Tamam. Güzel. Burada döşüyoruz. Gene bunu aynı şekilde döşüyoruz. Ve üstü şu şöyle kapatıyoruz. Tamam mı? Nedense bir şurada bir terslik var. Gerçekten terslik var. Sebebini şöyle söyleyeyim. Merdiven arkada gözükmesi lazım. Yani bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Burada boşluk olacak. Şurada merdiven olacak. Abi şöyle bir sıkıntımız var sanırsam. Arkaya ben uzatmadım ya da bir sıkıntımız var. O zaman bile şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi birkaç kere uğraştığım için gerçekten çok zor bir şey. Bu yüzden millet video durdurup hemen geliyorum bakayım nasılmış diye. Bir saniye beklemeniz yeterli. Özür dilerim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz millet. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Şimdi bunu kırıyoruz abi. Bunu da kırıyoruz. Hiçbir sıkıntı yok burada. Şimdi millet geleceğiniz şey gene bu altı şu şekilde şuraya kadar, şunun üstüne kadar gelin. Tamam mı? Çocuk dışarıda bağırıyor. Bağırmasan güzel olacak. Şimdi yine aynı şekilde buraya 6 geliyoruz. Tamam. Şimdi burada yapacağım şey şunun önüne bunu diziyoruz. Ve şuraya iki cam koyuyoruz. Yani bu aynı asansör gibi oluyor. Şimdi etrafını aynı şu şekil kapatmak zorundasınız ki gözükmesin. Şimdi şunu şöyle aynı şekil kapatıyorsunuz. Ve hiçbir yere eksik boşluk bırakmadan kapatmak zorundasınız. İster gözüksün ister gözükmesin ama şu üstü de kapatmak zorundasınız. Şimdi burayı kırıyoruz. Tamam, ilk kat bitiyor millet, az kaldı. Zemin katı bittikten sonra ilk kat bitiyor. İstediğiniz rengi kullanacaksınız. Şimdi bir renk söyleyeceğim size. İstediğinizi kullanın. Bana göre hava hoş. Ben bu rengi kullanacağım. Şimdi bunu kıralım. Aynı şekilde gene burayı yünlerle döşemek zorundasınız. Ve bunun önünü gene şunu da koyabilirsiniz. Fark etmez. Ben böyle tercih ediyorum. Umarım. Tamam, doğru. Ben böyle tercih ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Eğer bir yanlışımız varsa ikinci katı yaparken düzeltirim ben onu. Şimdi buraya da böyle yaptıktan sonra millet gördüğünüz gibi tamam, ikinci katı oldu ve buraya ışık koymak istiyorum. Siz koymayın. Çünkü ben de hemen karanlık olduğu için hemen öyle oldu. Şimdi burada yapıp bir dakika, şuraları açık bırakmışız abi. Tamam, şuraları açık bırakmışız. Şimdi şurayı da bir düzeltelim biz. Ve şunu söyleyeyim millet, burada kapı girişi nerede diye sorarsanız birazdan göstereceğim. Ve ilk kat bodrum yapıyoruz millet, onu da söyleyeyim size. Yani bodrumda benim chestlerim olacak. Şimdi şöyle bir yukarı çıkmam gerekirse bir dakika, yanlış yere koymuşum. Tamam.
Tamam. Şimdi kapı nereden açılıyor? Kapı tam buradan açılıyor. Yani şu kapı hizasını 2 blok geride. Bunun da aynı şey 2 blok geride. Yani serverde nedense kapı değiştirilmiyor. Normalde ben latin kapı kullanmam gerek. Yani siyah kapı kullanmam gerek. Yani nedense öyle bir sıkıntı var. Olmuyor. Göstermiyor. Şimdi biz şöyle bir gidelim. Kapıyı yapalım biz orada eğer yapabilirsek. Ve şunu söyleyeyim net, ladin odun lazım. Ladin. Ladin odun lazım gerçekten. Bak şimdi göstereceğim size şimdi. Taşlar gerekecek ama şunlar gerekmeyecek. Şimdi şunları biz alalım. İlk önce zemin katı yapmam gerekiyor. Ben bu taşları neden aldım? Bunları bırakalım. Tamam mı? Şimdi abi dön, aç şunu. Abi yok böyle bir şey. 800 ping alıyorum şimdi de ya. Abi hadi açsana şu chest'i. Açsana oğlum, bir de evden televizyon sesi geliyor şimdi. Merdivene gerek yok. Yani gri halıya da gerek yok. Şimdi bunlara da gerek yok ama bir blok alın yanınıza. Şimdi ince camı boş ver, bunu boş ver, siyah camı boş ver. Gri yün bırakalım. Bunu bırak, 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 bırak. Şimdi taşlar lazım aga. Bize hele hele çok lazım olan şey taşlar. Ya bir taş kullanacağız çünkü burada. Şimdi zemin katını yapmaya başlıyoruz. Zemin katı taşlar bu olacak. Onu da söyleyeyim. Bu yüzden işte bir blok yukarıda yaptım. Çünkü bodrum katında klasik hemen bir boşluk aşağıda başlamanız gerekiyor. Çünkü tavanla uysun. Ve ben bunu kapattığım zaman da eve ışık girmeyecek. Şimdi ışıkla ilgili bazı bir şeyler anlatacağım. Şimdi şuraya dizdikten sonra yaparım ben onu. Göstereceğim size. Şimdi şurayı biz yapmaya başlayalım. Dediğim gibi net, mouse, mikrofon ve ULSS klavyesi, mouse ilgisi gerçekten kusura bakmayın. Şimdi gördüğünüz gibi karanlık, çünkü serverde, Skyblock serverinde hava çok karanlık. Nedense üst taraf karanlık olduğu için bu da böyle. Tabii ki Türkçe Survival'da bunu yapacağım. Gerçekten söyleyeyim. Gerçekten ben beğendim. Yaklaşık birkaç bölüm sürecek çünkü yaklaşık 8 katlı ya da 9 katlı. Her bölümde ikişer tane kat yaparsak çünkü birbirine çok benziyor. Tabii bu kat farklı. Bu da kat bodrum farklı katı olduğu için biraz farklı. Şimdi şöyle bir devam etmek gerekirse tamam, gördüğünüz gibi burası hemen karanlık. Bu yüzden bile şu köşelere şimdi tamam, bu köşelere şöyle ışık koymanız yeterli. Şimdi buraya da aynı koyalım. Bodrum normalde karanlık olur ama bizde aydınlık. Şöyle bir gene bu köşeye koyalım. Tamam, hiçbir sıkıntı yok burada. Şimdi yine şunu söyleyeyim. Şurası karanlık ya, çok sık karanlık. Bu yüzden bunu tam dibine ışık koymanız gerekiyor. Yoksa zombi oraya destek vererek buradan hemen yaratık çıkar. Bazılarınız nedense böyle bir şey bilmiyor kısacası. Bazıları da hiçbir fikrim yok ama detaylı araştırırsınız Minecraft bilgilerini, öğrenirsiniz, onu da söyleyeyim. Sadece benim bildiğim kadarıyla söylemeye çalışıyorum işte sizlere. Şimdi şöyle yapalım.
Bodrum gerçekten güzel. Arkası şöyle gözüküyor işte, asansör bildiğiniz. Tabii ki ileriki zamanlarda asansörü ben serverde değiştirmem. Yani kısacası merdiven. Tabii ki Türkçe Survival'da yapabilirsem şunu söyleyeyim. Onda biraz biraz değiştiririm. Yani 100 binayı geliştirmeye çalışırım. Yani biraz binayı genişleteceğim kısacası. Çünkü serveri bağlarsam ben Türkçe Survival'ı multiplayer çünkü bayağı bir kişi gelecek. Bu yüzden işte herkese bir oda vereceğim. Sadece şunu söyleyeyim, kapıda sizin isminiz yazacak. Eğer yazıyorsa girersiniz, yazamıyorsa giremezsiniz, kapıyı açamazsınız. Benim de serveri iyice ileriki zamanlarda açmayı planlıyorum. Çünkü mod da yüklemeyi planlıyorum. Eğer mod seven kişi varsa %10 modu yükleyip girecek. Çünkü dairede eşyalar olacak. İşte koltuk tarzı bir şeyler olacak. Lamba, eşya tarzı bir şeyler olacak. Tamam. Üst burası da bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi genelde bu şekilde ışık koymanız gerekiyor. Şuraya da koyalım. Tamam. Şimdi şu köşeye de koyalım. Nerede yaratık çıktığı belli olacak şimdi. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi burası çok sık karanlık. Bu yüzden şuraya bir tane ışık koyacağız. Burası böyle önemli bir çıkmaz. İstediğiniz yapsın çıkmaz. Şurada var. Şurada bir karanlık var. Bu yüzden şuraya da bir tane koyuyoruz. Tamam. Bu kadar basit. Şurada da bir karanlık var. Burada chestler olacak millet. Onu da söyleyeyim. Burası benim depo. Yani hem fırın hem de chest olacak. Boşa aşağı inmeme gerek yok. Ve sıra geldi tavana. Şimdi şunu söyleyeyim millet. Tavanı video kesip yapacağım çünkü alttakiyle aynı. O zaman bir saniye beklemeniz yeterli millet. Tavanı yapıp geliyorum. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi üst tarafı kapattım millet. Çünkü hemen videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü komşular gittikçe çoğalıyor evde. Misafir geliyor. Şimdi şunları aynı şekilde buraya kapatıyorsunuz millet. İstediğiniz odunu kullanabilirsiniz iç kısımda. Kapılar böyle işte. Odunları istediğiniz kısmında kullanabilirsiniz. Meşe, latin, odun fark etmez. Şimdi dışı böyle kapatıyoruz millet. Şu şekli, şu yani büyük kalınlığı şuraya kadar koyuyorsunuz ve incesini olanı ben buraya koyamayacağım. Şimdi gene aynı şekilde buraya koyuyorsunuz. Ve bunda da aynı şekil şuradan başlıyorsunuz ve sona kadar gidiyorsunuz abi, tamam mı? Bir saniye hemen şuradan telefona bakmak istiyorum çünkü resimde vardı. Resime göre ilerliyorum ben. Hemen şu telefonu şuradan açayım bir saniye. Hemen şuradan mikrofon ve dediğim misafirlikte sesler büyüyor şimdi. Tamam. Burada bir blok var şimdi. Gene aynı şekilde şurada iki blok bırakıp dibe kadar çekiyorsunuz bunu. Tamam mı? Bir saniye. Bitti. Tamam. Şurada dokunmuyorsunuz. Arkaya hiç dokunmuyorsunuz. Çünkü arkası dümdüz bir duvar olacak. Durduk yere apartmanlarda görüyorsunuz arkası bomboş zaten. Şimdi gene aynı şekilde burada iki blok boşluk bırakıp tekrar böyle dümdüz gidiyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim abi, gene tıkandık burada.
Şimdi şöyle devam edersem bir dakika, şuraya da boş bırakıyorsunuz. Tamam, güzel. Burada hiçbir sıkıntı yok. Şimdi üst kata çıkalım şöyle bir. Tamam, şuradan bir devam ediyoruz ve misafirlikler bağırıyor abi, kavga ediyorlar sanki. Neyse, şöyle bir gene bile şuraya tam şu hizada şu camın üstünden başlayıp tam şöyle dibe kadar gidiyorsunuz. Şurada bir tane boşluk bırakıyorsunuz, bu kadar. Yani şurada balkon olacak. Orada da balkon olacak. O kalın balkon, bu ince olacak. Neyse millet, o zaman 40. bölümde, pardon 39 ya da 40. bölümde görüşmek üzere millet. Daha çok böyle videolar like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Millet, size seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.